Epilepsinin çeşitleri var. Yani çeşitleri derken bölümlere ayrılıyor. Yani epilepsi doktorluk olanları var, doktorluk olmayanları var. Daha önceden doktorluk olmayanlara denk geldim. Zaten kendi sosyal medyamızda da paylaştık. Kaç seneydi? Aşağı yukarı 25-30 seneden beri epilepsi hastası zannediliyordu bir hanımefendi. Ama epilepsi değilmiş maalesef. Varlık üzerinden bir bayılmalar falan geçiriyordu. Tabii yani onu bir analiz etmek gerekiyor. Yani bak metodumuz var. Yani cinni bir vakam, yani metafizik bir durum mu açıkçası ya da doktorluk bir olay mı? Onu analiz edebiliyoruz. Doğru yönlendirmeler yaparız. Ama epilepsinin çeşitleri var. Yani bu epilepsinin rahatsızlıkların bitkisel anlamda bazı önerilerim olabilir bitkisel anlamda. O bitkisel olarak doğal tedavi olarak devam ederse rahatlama olabilir ama doktorluk olup olmadığını kendi metodumuzla analiz etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah bizi aradığınızda biz bir elimizden geleni yaparız, bakarız, sizi en azından doğru yönlendiririz.